Gündüz güneşin doğmasıyla batması arasındaki süredir. Güneşin olmadığı yerlerde ne olacak kutup bölgelerinde? Cenab-ı Hak tabii işte diyorsunuz ki Allah bu. Yani ilgili her bir ayet her şeyi anlatıyor. Mesela diyor ki Allahü Teala وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا. Güneşe ve duhasına yemin olsun. Duha ne demek? Duha yalnız gündüzleri ortaya çıkan güneş ışını demek. Güneşin bir gece de ortaya çıkan ışığı vardır ama yalnız güneş gündüzün. Arkasından ne diyor ayette? Diyor ki vel kameri izâ telâhâ. Güneşi takip ettiği zaman aya yemin olsun. O da dolunay ya da ay başlangıcı. Ondan sonra ven nehâri izâ cellâhâ. Gündüze yemin olsun onu açığa çıkardığı zaman. Şimdi bu o kelimesi Arapçada buradaki onu açığa çıkardığı zaman ifadesindeki o kelimesi hem güneşi gösterir hem güneşin duhasını gösterir. Güneşin doğup battığı yerlerde güneş, hiç batmadığı yerlerde güneşin duhası. Onun için ben bu ayetleri okuyunca aklım başıma geldi. Geçen sene Tromso'da güneşin hiç batmadığı günlerde, yani sonradan düşündüm, o zaman hiç düşünmemiştim. Biz gece yattığımız odada perdeyi kapatma ihtiyacı hiç duymadık. Uyanıyoruz, güneş odanın içerisini doldurmuş. Fakat hiç rahatsız olmuyoruz. Çünkü güneşin rahatsız eden ışığı duha. Gece yok o. O gündüzün var. O duhanın olduğu zaman böyle kısa kollu şeyler, gömlekle dolaşıyorsunuz. O duhanın olmadığı zaman aydınlık aynı aydınlık. Bu defa sırtınıza bir şeyler giymeye başlıyorsunuz. Yani Allahü Teala ayeti öyle bir sevk etmiş ki o ayeti kutup bölgesi içinde, bizim bulunduğumuz bölge içinde gündüzün başlangıcı ve gecenin başlangıcı olarak çok rahat bir şekilde ve Arapça bakımından hiçbir zorlama olmadan, Arapçayı bilenler için tekrar duha, şems ve nehari izâ cellâhe, onu açığa çıkardığı zaman yemin, gündüze yemin olsun dediği zaman oha, ikisini de gösterir. Duruma göre hangisi daha uygunsa onu alırsınız. Ondan sonra velleyli izâ yağşâha, duhasını kapattığı zaman geceye yemin olsun. O zaman kutup bölgesinde duha yok olduğu zaman gece oluyor. Bunu fizikçiler çok rahat bir şekilde tespit edebilirler.
Bizim bölgemizde de güneş ufukta kaybolduğu zaman gece oluyor. Çünkü gece onu kapatıyor. Göremiyorsunuz artık güneşi. Şimdi Allahü Teala bu ayette ثُمَّ اَتِمُّ الصِّيَامَ اِلَى اللَّيْلِ diyor. Sonra orucu geceye kadar tamamlayın diyor. Güneş batana kadar demiyor. Eğer güneş batana kadar tamamlayın deseydi bu ayette, o zaman kutup bölgesinde hiç oruç tutulamazdı yaz günlerinde. Kışın da tutulamazdı. Çünkü kışın güneş hiç gözükmüyor, yazın güneş hiç kaybolmuyor. Ama öyle bir kriter koymuş ki geceye kadar diyor. O geceye kadar dedi mi güneş hiç batmasa da gece şartları oluşuyor. Çünkü güneşi Allah gecenin göstergesi olmaktan çıkardığını İsra suresinin 12. ayetinde açıkça bildiriyor. Gündüzün göstergesi olmaktan çıkardığını da açıkça bildiriyor. Siz diyor geceyi gündüzü tanımlarken güneşe bakmayın diyor. İşte o bakmayın dediği için de Şems suresindeki ayet tümüyle hükmünü ortaya koyuyor. Güneşin kendisi varsa güneş, yoksa duhası. Öyleyse güneşsiz gündüzler, güneşli geceler olabilir. Bizim ulema bu işi düşünemediği için ben de şahsen hiç hayal edemiyordum. Bir sürü onun üzerinde çalışmama rağmen orada bu olayı yaşayıncaya kadar anlayamadım ayeti. Elmalılı Hamdi Yazır İsra suresinin 12. ayetiyle ilgili çeşitli teviller, yorumlar yapıyor. Diyor ki bu ayeti olduğu gibi alsak gecelerin aydınlık olması lazım diyor. Aydınlık gecelerin de olması lazımdır diyor. Böyle bir şey yok. Hani Elmalı gitseydi o kutup bölgesine, orada şöyle birkaç gün kalıp gelseydi bu ayeti gayet iyi. Yani meseleyi gayet güzel anlamış. Fakat böyle şey olmaz diyor kendisi. İşte oraları da kutup bölgesinde Cenab-ı Hakk'ın çok ayrıntılı bir şekilde anlattığını hayretler içerisinde kalarak gördük hamdolsun. ثُمَّ اَتِمُّ الصِّيَامَ اِلَى اللَّيْلِ, sonra orucu geceye kadar tamamlayın. Cenab-ı Hak burada orucu geceye kadar tamamlayın dediği için, gecenin göstergesini de kaldırdığı için bizim ekvatordan kutuplara kadar namaz ve oruç vakitleri yazımızı dikkatle okursanız, orada Allahü Teala güneşi gecenin göstergesi olmaktan kaldırmış. Onunla ilgili çok sayıda ayet var. Güneş gecenin göstergesi değil. Güneşli gece olur ama gecenin başladığını tespit etmemizin ölçülerini koymuş. Çok şükür biz o ölçüleri tespit ettiğimizi düşünüyoruz. İnşallah başka kimseler de bu sahaya girer, bizi ciddi ciddi tenkit ederler. Hatalarımız varsa düzeltiriz.
Sümmetin musiyame ilelleyli dediği için ister güneş hiç batmasın, ister hiç doğmasın, geceyi rahatlıkla tespit edebiliyorsunuz. Hiç doğmadığı yerlerde, güneşin hiç doğmadığı yerlerde gündüz tümüyle yaşanıyor. Biz arkadaşlarımızla beraber gittiğimizde insanlığın yaşadığı en kuzey yerleşim bölgesi olan Tromso'da güneş hiç doğmuyordu ama gündüz tümüyle yaşanıyordu. Ve güneşin doğduğunu rahatlıkla anlayabiliyordunuz. Çünkü sabahleyin doğu tarafında bir ışık yoğunlaşması oluyor, kızıl bir kırmızılık yoğunlaşıyor. Orada oluşan ışıklar batı tarafında net bir şekilde gözükmeye başlıyor. Batı ufkunu aydınlatıyor. O zaman diyorsunuz ki tamam, güneş doğdu. Akşam da batı tarafında ışık yoğunlaşması oluyor. Doğu taraftan ışıklar çekilmeye başlıyor. Diyorsunuz ki güneş battı. Ve akşamın olduğunu tespit ediyorsunuz. İşte ayette Allahü Teala diyor ki geceye kadar orucu tamamlayın. Gece güneşin batmasından doğmasına